Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir'den yepyeni yeni yaz projesi için yeni kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için çok güzel bir şekilde sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve Demet Özdemir'in yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğendiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Takipte kalırsanız sizlere Demet Özdemir'in bu yazki projesinden yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım. Ve şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz.